Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Satranç adlı bir Japon gerilim filmini anlatacağım. Squid Game sevenlerin kesinlikle hoşuna gidecektir. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Dikkat! İleride spoiler var. İyi seyirler. Dünya Satranç Şampiyonu Akira Kato özel satranç fuarında Süper Mavi adlı bir bilgisayara karşı satranç oynamaktadır. Akira'nın beyni saniyede sadece üç hamle hesaplayabilirken Süper Mavi saniyede iki yüz milyon hamle hesaplayabilir. Akira'nın kazanma şansı düşük görünüyordur. Ancak kaybederse tarihte bir bilgisayara kaybeden ilk oyuncu olacaktır. Çekişmeli oyun devam ederken gözle görülür bir şekilde mücadele eder. Sonunda yenilgisini kabul ederek şahını düşürür. O da sessizleşir ve kimse tek bir maçı kaybetmemiş, dünyanın en yetenekli satranç oyuncusunun bir bilgisayara kaybettiğine inanamaz. Akira başını eğerek oturur. Az önce olanları algılamaya çalışır. Sunucu onun eski büyük dünya şampiyonu olduğunu söyler ve seyirciler güler. Akira masaya öfkeyle vurarak satranç tahtasını ikiye böler. Olayın üzerinden üç yıl geçmiştir. Son maçtan sonra Akira satranç oynamayı bırakmıştır ve o zamandan beri onu gören olmamıştır. Soğuk bir sabah yolun kenarında oturan birçok evsiz insan görürüz. Bunlardan biri tüm parasını alkol ve kumar için harcayan ve şimdi sokaklarda yaşayan Akira'dır. Yanlarında lüks bir araba durur ve içinden siyah takım elbiseli iki adam iner. Akira'yı zorla alıp götürürler. Zengin yaşlı bir adam tarafından karşılandığı bir konağa götürülür. Adam Akira'nın kim olduğunu bilmediğini söyler. Halbuki Akira ismini ve tüm kimliğini değiştirmiştir. Akira ona kim olduğunu sorduğunda adam bunun önemi olmadığını söyler. Sadece Akira ile satranç oynamak istemektedir. Masanın üzerinde Akira'nın neredeyse kusmasına neden olan bir satranç tahtası vardır. Akira kendini toplar ve bir bahane uydurur. Ama gerçek şu ki satrancın düşüncesi bile midesini bulandırıyordur. Satranç tahtasından yüz çevirir. Ona bakamaz. Yaşlı adam Akira'nın son maçına bahis oynayarak çok para kaybettiğini söyler. Akira'nın tek bir kuruşu yoktur. Adam kaybını telafi etmesi için bir oyun oynamasını ister. Akira adamın gerçek niyetinden emin değildir ama onunla oynamak istemediğine emindir. Kurtulmak için adama artık satranç oynamadığını, dahası milyonerin oyuncağı olmak istemediğini açıkça söyler. Adam Akira'nın şahını alır ve oynamadan kaybettiğini söyler. Bu Akira'ya son yenilgisini hatırlatır ve öfkelenir. Adamı durdurur ve piyonunu hareket ettirmesini ister. Sonunda Akira'yı ikna ettiğinden memnun olan yaşlı adam hamlesini yapar. Akira satranç tahtasına bakmayı ve parçalara dokunmayı reddeder. Bakmadan bile maçı kazanacak kadar kendine güvendiğini söyler. Bu yüzden hamlelerini adama yaptırır. Yaşlı adamın bir kulaklık taktığını ve oynarken biriyle konuştuğunu fark ederiz. Akira pencereye doğru yürür ve aşağıda beyaz ve siyah kıyafetler giymiş birbirlerine bakan bir grup adam görür. Üstünde durdukları desen şu an satranç tahtasıyla tamamen aynıdır. Yaşlı adam oyunda piyonlardan birini kurban edince piyonun yerinde olan adam bıçaklanır ve öldürülür. Akira az önce tanık olduğu şey karşısında şok olur. Bunun bir şaka olup olmadığını sorar. Adam piyonların sadece asker olduğunu, kimsenin ölümlerine üzülmesine gerek olmadığını söyler. Akira ölen kişiye bakmak için aşağı iner ve diğer oyuncuları pozisyonlarında ölen kişiyi de yerde bulur. Bıçağı adamın vücudundan çıkarır ve hala hayatta olduğunu görür. Ölümün eşiğinde bile adam gülümser ve Akira'ya bir sonraki hamlesinin ne olduğunu sorar. Adam son nefesini verdikten sonra etraftaki oyuncular Akira'yı sokak ortasında bir bıçak ve bir cesetle bırakarak uzaklaşırlar.
Bir kadın onu o şekilde görür ve adamı öldürdüğünü varsayar. Akira çıldırır ve katil olmadığını söyleyerek geri çekilir. Bir sonraki sahnede eski doktoru Seiichi Tomada'nın ofisindedir. Doktor yıllar sonra onu gördüğüne şaşırır. O ve Akira'nın karısı Kumi Kato son üç yıldır Akira'yı aramaktadır. üç yıl önceye döneriz. Süper Mavi ile oyunu kaybettikten sonra Akira'nın yaşama isteği kalmamıştır. Onu öldürmeye çalışan satranç taşlarıyla ilgili kabuslar görüyordur. Kabuslar halüsinasyonlara dönüşür ve bu da sağlığını daha da kötüleştirir. Hayatını her zaman bir satranç oyunuyla karşılaştırmış ve karısı onun veziridir. Maçı kaybedince vezirini de terk eder çünkü artık onu hak etmediğine inanır. Günümüze döneriz. Akira olayı doktora anlatır ve bir psikiyatriste ihtiyacı olduğunu söyler. Doktor adamın öldürüldüğünü hayal ettiğini varsayar ama Akira gördüklerinin gerçek olduğu konusunda ısrar eder. Doktor eve gitmesini ve dinlenmesini ister çünkü zihni hala kırılgandır. Bunu takiben doktorun odasındaki yazıcı kendi kendine bir kağıt yazdırır. Kağıtta bir sonraki hamlen ne olacak yazmaktadır. Akira o sabah başladığı satranç maçının hala devam ettiğini fark eder. Piyonunun E üç pozisyonuna getirilmesini istediğini söyler. Doktor daha sonra bir kitap açar ve sayfalarının satranç tahtasına dönüştüğünü görür. Yazıcı bir sonraki hamlede yaşlı adamın vezirinin Akira'nın atını öldürdüğünü söyleyen başka bir kağıt yazdırır. At Doktor Tomada'dır. Kan kusar ve anında ölür. Akira duvarda ata binen doktorun resmini gördüğünde şok olur. Doktorun kendi atı olduğunu anlamıştır. Daha önce içtiği fincanda da satranç tahtası deseni vardır. Bu yüzden Akira kahveye ilaç konduğunu varsayar. Bir hemşire onları kapıdan izler ama doktoru kurtarmak için hiçbir şey yapmaz. Öldükten sonra içeri girer ve Akira'ya bir sonraki hamlesinin ne olduğunu sorar. Akira bir çocuğun elinde şu an oynadığı satranç oyununun bir görüntüsünü görünce korkudan titreyerek kaçar. Akira'ya aynı soruyu sorduğu için çocuğun da işin içinde olduğu açıktır. Akira şahı E iki pozisyonuna taşımak istediğini söyler. Çocuk ona şahın öleceğini söyler ve Akira'nın kaçmasına sebep olur. Hayalinde oyun tahtasında ölen insanları görür ve onu öldürmeye çalışan satranç taşları görmeye başlar. Kaçarken arabaların satranç tahtası biçiminde park edildiği bir otoparka ulaşır. Habersizce fili temsil eden arabasına biner ve sürmeye çalışır ancak satrançtaki file benzer şekilde araba sadece çapraz olarak hareket eder. Arabayı bırakır ve kaleyi temsil edene biner. Araba çalışmaz çünkü oynama sırası rakibindedir. Karşı tarafın kalesi arabasına çarparak kalesini öldürür. Bunu takiben Akira eski evine gider ve satılık olduğunu görür. Kale onun aslında gerçek hayattaki evidir. Artık Akira hayatıyla satranç oynadığına göre vezir de karısı Kumi'dir ve onun da hayatının tehlikede olduğunu fark eder. Yaşlı adamın evine geri döner ve oyunu bıraktığını söyler. Ayrıca karısını görmek ister. Yaşlı adam Akira'dan yenilgisini kabul etmesini ve oyunu bitirmek için şahını çekmesini ister. Bu yine Akira'ya Süper Mavi ile olan maçı kaybettikten sonra aşağılandığı zamanı hatırlatır. Kararlılıkla oyunu oynamaya devam eder ve yaşlı adamdan veziri ileriye taşımasını ister. Oyun uzun bir süre devam eder ve taşlarının çoğu dışarıdadır. Sonunda Akira oyunu kazanmaktan sadece iki adım ötededir ve yaşlı adamın vezirini kurtarma şansı yoktur. Akira sırasını oynamadan önce takım elbiseli iki adam onu zorla götürür.
Bir sonraki sahnede yaşlı adam ve Akira ortada devasa bir satranç tahtası olan bir stadyumdadır. Satranç taşları tek bir yanlış hareketle ölecek insanlardır. Yaşlı adam kendilerini eskiden esirleriyle satranç oynayan ve onları oracıkta öldüren bir Arap kralına benzetir. Satrancın duygusuz bir oyun olduğunu belirtir çünkü oyuncular bazen kazanmak için kendi taşlarını feda etmek zorunda kalır. Akira'nın oyunu kazanması için atını şahmata taşıması gerekecektir. Fakat bunu yaparsa yaşlı adam vezirini öldürür. Akira arkasını döndüğünde karısının bağlandığını ve bıçaklanmak üzere olduğunu görür. Karısı gözlerinde yaşlarla başını sallar ve Akira'dan onu kurtarmasını ister. Şimdi Akira ya maçı kazanacaktır ya da karısını sonsuza dek kaybedecektir. Adamı durdurmak için kutusundan çıkmaya çalışır. Ancak bir keskin nişancı hareket etmenin onu öldüreceğine dair bir uyarı olarak bacağının yakınına ateş eder. Yaşlı adam son kez vezirini mi feda edeceğini yoksa yenilgiyi kabul mü edeceğini sorar. Ayrıca gerçek bir şampiyonun mantıklı düşüneceğini ve oyunu kazanmak için gerekeni yapacağını da ekler. Akira onlara tereddüt etmeden veziri kurtarmalarını söyler. Karısı onun için maçı kazanmaktan daha önemlidir. Herkes bu kararı karşısında şok olur. Karısının önüne gider ve iki elini açar. Yenilgiyi kabul etmiştir. Karşı tarafın atı bir bıçakla ona doğru yürür ve onu bıçaklar. Akira yere düşer. Ölümünden sonra yaşlı adam gülümser ve onu takdirle alkışlar. Tam o sırada Kumi'nin elleri çözülür. Kocasının cesedine bakarken gülümser. Az önce olanlardan açıkça memnundur. Daha da şaşırtıcı bir şekilde ilk turda ölen adam, Doktor Tomada, hemşire ve Akira'nın oyun sırasında tanıştığı herkes alkışlarla arenaya girer. Sonra Akira yerden kalkar. Neden acı hissetmediği konusunda kafası karışıktır. Bıçaklandığı bıçağın sahte olduğu ortaya çıkar. Daha sonra oyunun Akira'yı depresif halinden çıkarmak ve tekrar satranç oynamasını sağlamak için bir numara olduğu ortaya çıkar. Süper Mavi ile son maçını kaybettiğinden beri zihinsel olarak gitgide kötüleşmiştir. Bu yüzden iyileşmesine yardımcı olmak için Kumi, yaşlı adam ve doktor tüm oyunu şok terapisi olarak düzenlemiştir. Yaşlı adam aslında Süper Mavi'nin mucididir. İcadının Akira gibi büyük bir satranç oyuncusunun oynamayı bırakmasına neden olmasından memnun değildir. Bu yüzden hatasını telafi etmek için oyunu finanse ve organize etmiştir. Tüm bu zaman boyunca Akira aslında yaşlı adama karşı değil, kulaklığından hamlelerini dinlediği Süper Mavi'ye karşı oynamıştır. Adam, bilgisayarın Akira'nın kendini feda ettiği hamleyi anlayamadığını ve arızalandığını söyler. Yani sonunda Süper Mavi'ye karşı bir oyun kazanmıştır. Film Akira ve karısının kucaklaşmasıyla sona ererken herkes onları alkışlar. Bunun gibi daha fazla video için abone olun, bildirimleri açın ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.